Başkanım bir alalım mı şöyle ana olarak?
Sen de mi bağlanacaksın?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Geldi mi?
من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما
Ses. Ses.
فكأنما قتل الناس جميعا.
Değerli basın mensupları ve kıymetli eğitim çalışanlarımız. Eğitim çalışanlarına yönelik giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek, şiddeti önleyecek, failleri cezalandıracak ve mağdurlara hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılması talebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Gün geçmiyor ki bir eğitim çalışanı saldırıya uğramasın, şiddete maruz kalmasın. Son olarak İstanbul Eyüpsultan'da eski bir öğrenci, okul müdürü arkadaşımız İbrahim Oktugan'a silahlı saldırıda bulunmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz maalesef kurtarılamayarak vefat etmiştir. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm eğitim camiamıza başsağlığı diliyoruz. Eğitim çalışanlarına, tüm kamu görevlilerine yapılan her türlü hakaret, tehdit, şiddet ve saldırıları bütün benliğimizle lanetliyoruz.
Yıllardır kanayan bir yara haline gelen şiddet olaylarına dikkat çekiyor, tedbir alınması için yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Bu çağrımızı yıllardır yapıyoruz. Sesimize kulak verilseydi, gereken önlemler zamanında alınmış olsaydı, belki bugün başka şeyler konuşuyor olurduk. Ancak ne yazık ki birçok konuda olduğu gibi bu konuda da geç kalınmıştır. Genel Başkanımız Sayın Ali Yalçın, Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in daveti üzerine bakanlıkta bir görüşme gerçekleştirmiş. Görüşmenin ardından ortak basın açıklaması yapılmıştır. Sayın Bakan'ın davetini ve eğitimcilere yönelik şiddeti önlemek üzere yapılacağı ifade edilen çalışmaları önemli ve kıymetli buluyoruz. Bakanlıkta gerçekleştirilen ortak basın açıklamasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde Genel Başkanımızın yaptığı geniş katılımlı eylem, eğitimcilere şiddeti önlemeye dönük kararlılığımızın ve şiddet olaylarının oluşturduğu büyük üzüntünün bir tezahürüdür. Değerli katılımcılar, saygıdeğer basın mensupları, öğretmen, memur, hizmetli, şef, şube müdürü demeden tüm eğitim çalışanlarına, kamu görevlilerine yönelen şiddeti bir defa daha lanetliyoruz. Bugüne kadar kamu görevlilerine yönelik gerçekleştirilen tüm şiddet olaylarında tepkimizi en sert şekilde ortaya koyduk. Eğitim çalışanlarına yönelik artan şiddet olaylarını önleyecek, caydırıcı olacak, failleri cezalandıracak ve mağdur eğitim çalışanlarına hukuki koruma sağlayacak bir düzenleme yapılmasının sağlanması için bugün, yani on Mayıs Cuma günü tüm Türkiye'de iş bırakma eylemi gerçekleştiriyor. Ülke genelinde basın açıklamaları yapıyoruz. İş bırakma eylemiyle eş zamanlı olarak bir hafta sürecek imza ve dilekçe kampanyamızı da başlatmış bulunuyoruz. Kıymetli arkadaşlar, basınımızın değerli mensupları, son birkaç yılda yaşanan hadiselere bakıldığında görülecektir ki şiddet olayları münferit eylemler olmaktan çıkmış, ne yazık ki yaygın bir toplumsal sorun haline gelmiştir. Eğitim ve öğretim hizmetlerinin yürütülmesini sekteye uğratacak boyutlara ulaşmıştır. Bugün yaşadığımız acılar Dünün ihmal ve umursamazlığının neticesidir. Yarın yaşanmasını istemediğimiz acılar da bugünkü ilgisizliğin sonucu olmamalıdır. Şiddetin eğitimi tehdit eder boyuta ulaşması, geleceğimizi tehlikeye sokacak boyuta varması acil ve köklü çözüm bulmayı zarur hale getirmektedir. Devlet ölüme, yaralanmaya ve zarara sebebiyet verilmesini önlemekle mükelleftir. Devletin bu yükümlülük çerçevesinde suç işlemekten caydırıcı yasal zemin hazırlaması ve idari şartları tesis etmesi gerekir. Yaşam hakkını koruma ve ayrıca buna ilişkin ihlalleri önleyici, bastırıcı ve cezalandırıcı bir infaz mekanizması geliştirmek de devletin en önemli görevidir. Kıymetli basın mensuplarımız, bugün burayı hınca hınç dolduran değerli eğitim çalışanları, kamu görevlilerine yönelik şiddeti telin etme, şiddete karşı yasal düzenleme istemli basın açıklamamız burada sona ermiştir. Uzanan eller kırılsın. Arkadaşlar, sözümüzü söyledik.